Evet canlar, burası Erenler Piri Pir Seyit Rıza Cemevi. Şu anda Erenler Piri Pir Seyit Rıza Cemevi'nde bir canlı yayın yapma gereği duyduk. Ve ben de öz torunu Pir Seyit Tezel Dede 1920-21 Koçgiri katliamında Tokat Zile Ciğerbağ köyüne sürgün giden Dersim Ovacık Ağdat köyünde işte şu arkamda gözüken Pir Seyit İbrahim'in gidip orada türbesi de işte orada. Bu da türbesidir. O Tokat Zile yerleşmesi nedeniyle biz de o nesilden devam etmekteyiz. Fakat konu nedir? Konu şöyle söyleyeyim size. Alevilik. Alevilik dediğin zaman Ali'siz bir Alevilik olamaz bir kere bir. Alevi dediğin zaman Aleviliğin temel taşı Ali'dir. Ahiri Ali, evveli Ali, sonrası Ali, meyti sahip zaman yine Ali. Kimse konuyu saptırmasın. Ne hacısı, ne hocası, ne dedesi, ne öteki, ne beriki. Yani Alevilik dediğin zaman akan sular durur. İlk mezhep ve din olarak kim ne derse desin, bunlar hepsi yani nasıl anlatayım, olacak şey değil. Ha, tarihte Cumhuriyet döneminde mezhepler gündeme alınmış ve Alevi mezhebi öne alınmamış. Bugün onun için de Orta Doğu kan gölünden kurtulmuyor. Ben herkese diyorum bunu. Alevilik suyun yüzüne İslam aleminde ortaya çıkmadığı müddetçe, Aleviliğin özü tanınmadığı müddetçe, Alevilik kim olduğunu tarihin gündemine İslam aleminde alınmadığı müddetçe, kusura bakmayın, kan gölünden kurtulamazsınız. Çünkü Ali'den beddualısınız, Muhammed'den beddualısınız, Musa'dan beddualısınız, İsa'dan beddualısınız. Hep bütün peygamberlerden beddualısınız. Peygamber diyorsunuz, peygamberle alay ediyorsunuz. Peygamberin aslını açıklamıyorsunuz. Hasan'ı açıklamıyorsunuz, Hüseyin'i açıklamıyorsunuz, Zeynel Abidin'i açıklamıyorsunuz, 12 imamları açıklamıyorsunuz, 124 bin peygamberleri açıklamıyorsunuz. Siz kendi kendinize padişah olup nefsinize ne yenik düşmüşsünüz? Padişahlık kimdir biliyor musun? Hükümdardır. Bir zaman saltanat sürer, ondan sonra boğulur gider.
Dünya budur. Dünya bunu anlatır. Tarih bunu anlatır. Tarih hiç kimseyi affetmez. Alevilik dediğimiz zaman Alevilik İslam'ın özüdür ve dünyanın temel taşıdır. Atamız Şit Peygamber, anamız Gülüf-ü Naciye'den bugüne kadar devam eder. Bir Emevi ve Maviye zihniyeti çıkmış, Ali'yi inkar eder, Muhammed'i inkar eder, duygu sömürüsü yapar. Yok biz fazla seviyoruz, biz sizden fazla. Ya bunlar duygu sömürüsüdür, aldatmacadır. Bunlara biz inanmıyoruz. Bakın yine söylüyorum. Siz, bütün İslam alemine bunu söylüyorum. Aleviliği kabul etmeden, Ali'yi kabul etmeden kesinlikle kan gölünden kurtulamazsınız. Ahiri zaman geliyor. Mehdi sahip zaman yine Ali'dir. Kendinizi kandırmayın. Cennette hürülerle, bürülerle, şundan bundan aldatmayın. Milleti kandırmayın. Duygularını sömürmeyin. Cenab-ı Hak insana bu hesabın hepsini sorar. Sormak zorundadır da. Yüce Allah kânidir, yücedir. Her hesabı sorar. Onun için Alevi dediğimiz zaman akan sular durur. 124 bin peygamberlerin akışıyla gelen bir ehlibeyit soyu vardır. Halen dünyada İslam alemi Ehli Beyt'i tanımıyor. Tanımak da istemiyor. Çünkü nefsine yenik düşmüş ve nefsine yenik düştüğü için de Ehli Beyt'i tanımak mümkün değil. Tanımadığınız müddetçe altını yine çizerek söylüyorum. Siz kan gölünden kurtulamazsınız, inkarcısınız. Bu kan gölü devam edecektir. Onun için güzel canlar, güzel dostlar, ben dernek başkanıyım çıkayım kendime göre siyaset üreteyim, Alevilik İslam dışıdır. Ben federasyon başkanıyım çıkayım, Alevilik İslam dışıdır. Alevilik şöyledir, Alevilik böyledir. Bilmediğiniz bir şey konuşmayın. Yani Aleviliğin bütün temel taşlarını sökmeye başladınız. Nefsinize yenik düştünüz. 3 kuruşluk nefsinize her türlü Alevilik üzerinde senaryo oynuyorsunuz. Bırakın işi bilenlere bırakın. Yapmayın bunu. Çok ayıp ediyorsunuz, çok yanlış yapıyorsunuz. Kesinlikle biz böyle bir insanlığı da kabul etmiyoruz. Böyle bir İslam dışı da bir şey kabul etmiyoruz. Alevilik İslam dışı olamaz. Alevilik İslam'ın içidir ve özüdür. Bir Alevi dedesi olarak ben bunu herkesle tartışmaya da hazırım. Herkese de bunu söylemeye söylüyoruz ve söylemekteyiz. Alevilik asla İslam dışı olamaz. Cahilce hareket yapmayın. Bakın düne kadar ibadeti köylerde, evlerde yapanlar, o güzelim dedelerin emekleri. Bugün çıkmış 3-5 kişi kendine göre, kafasına göre takılmışlar. Allah verip göstermesin, nefsine de yenik düşmüşler. Ne yapacaklarını şaşırmışlar.
Bu bize iyilik getirmez. Alevi'nin bütün temel taşlarını sökmeye başlayan insanları uzaklaştırdınız. İnsanları mezhepten uzaklaştırdınız, dinden uzaklaştırdınız. Farkında mısınız? Ey 3-5 kişiler. Şirketleşenler. Yani dahası da var. Hepiniz de biliyorsunuz. Hepiniz de suçumuzu anlıyorsunuz. Hepiniz ne yaptığınızı çok iyi biliyorsunuz. Yapmayın bunu. Aleviliğin temel taşlarıyla oynamayın. Siz oynadıkça bazıları zevk duyuyor, gurur duyuyor. Sizin yanınız sıra onlar da Aleviliği hiçe sayıyorlar. Ali'nin bütün temel taşlarını, 12 imamların temel taşlarını sökmek hiçbirinizin hakkı değildir. Hukuku değildir. İslam alemi zaten Aleviliği tanımadığı için kan gölünden kurtulmuyor. Bunu kimse cesaret edip söylemez ama biz söyleriz. Kan gölünden kurtulmuyor. Bu kan gölü devam edecektir. Ki ta Aleviliği İslam alemi iyice tanıyana kadar. Emevi Muaviye zihniyeti gibi nefsine yenik düşmüşler. Allah verip göstermesin. Ya neyi doyamıyorsunuz, neyi göremiyorsunuz? İnsansınız. İnsan gibi yaşamak hepimizin hakkıdır. Bunun ne Alevisi var, ne Sünnisi var, ne Çerkezi var, ne Lazı var, ne Abazası var. İnsan insandır. Şunun altında çizerek söyleyeyim. İnsanlar Aleviliği okudu. Hanifisi, Lazı, Çerkezi, Abazası okuyarak tarihi görünce herkes şaşırdı ve Aleviliğe yönelik dönmeler çoğalmaya başladı. Aleviler de kendini bir şey sanıp yani sanki bir şey yapmışlar gibi bazıları tabii şimdi temel taşlarımızı oynatmaya bakıyorlar. Kardeşim, siyasetçiysen siyasetini yap, dernekçiysen derneğini yap, federasyoncuysan federasyonculuğunu yap. Dedenin özüne bırakın, dedenin gerçeğini görün, dedenin özündeki olan gerçek özünü anlatsın. İşte sıradan dedeler diktiniz, Aleviliği mahvettiniz. Yine ben sözümün dikkatini, herkese dikkatini çekmesini istiyorum. Diplomalı dedelerin diktiniz. Elinize sağlık. Çok işte görüyorsunuz şimdi nelerin olduğunu. Hepiniz birbirinizi biliyorsunuz. Ama 3 kuruşa 5 kuruşa nefsinize yenik düşüyorsunuz. Yapmayın bunu. Yapmayın bunu. Aleviliği de malzeme yapmayın. Ayıp şeydir. Çirkin bir şeydir. Düşüncenizi yadırgıyorum. Kanıyorum. Bırakın herkes kendi işini yapsın. Bütün Alevi'nin özünü ve gerçek özlerini bıraktınız. Verdiniz diploma, verdiniz diploma, Aleviliği mahvettiniz. İşte çıkar her bir kafadan bir ses gelir. Üç kelime bir araya getiren dede yaptınız. Şimdi de bu riski bize mal ettiniz. Üzülerek ifade ediyorum. Üzülerek ifade ediyorum. Bu böyle bir Alevilik yok. Tarihte yok. Burada bunu söylerken gerçekten bir kavga dövüş değil güzel canlar. Ben hep üzülerek ifade ediyorum. Ben herkesten çok geziyorum, çok görüyorum, çok davetler alıyorum, gidiyorum. Herkes derdini anlatmaktan artık usanmış.
Usanmış. O 3-5 kişinin şirketleşmesinden usanmış. Biz cemevlerinin daha güzel hizmet, daha güzel olgun, 5 tane dede, 3 tane dede bir arada oturmuyor. Niye? Rantınız mı bozuluyor? Çıkarlarınız mı bozuluyor? Neden birbirimizin yanına gelemiyoruz? Neden anlaşamıyoruz? Neden biz de yolumuzu yürütemiyoruz beraber? Şu halimize bir ağlayın ya, halimize ağlayın. Kalkıp da kendi kendinize padişah olmayın. Ey Harun'un saltanatı nerede kaldı? Harun bile ne kadar yaşadı? Ne oldu? Ta harap oldu gitti. Sultan Süleyman 365 yıl yaşadı. Ne oldu? O da gitti. Ne krallar geldi ne krallar geçti. Alevilik üzerinde kral saltanat olmaz. Çünkü o erenler, o evliyalar size bir gün hesap sorar. O zatlar size bir gün hesap sorar. Bugün siz nefsinize yenik düşmüşsünüz, farkında değilsiniz ama o erenler, o evliyalar size bir gün hesap sorar. Hem de çok aşırı derecede sorar. Yer göğ dua üzerindeyse biz o erenlere, evliyalara, o zatlara çağırıyorsak, Aleviliği kesinlikle temel taşlarıyla oynamayın. Alevilik İslam içidir ve İslam'ın özüdür. Alevilikten başka da din, ırk, mezhep önde yoktur. Dini İslam kitabı Kur'an'dır Alevi'nin. Kimse kalkıp da çıkar amaçlı bir rant sağlama amacıyla Alevilik temel taşlarıyla oynamasın. Hanefiliğin de daha dün başladı. Dün biri de bugün iki oldu. Cumhuriyetin sayesinde aldı yürüdü. Ama işte bizim yaptığımız hatalardan dolayı, biz bir araya gelemediğimizden dolayı halen dünya Alevi oldu. Biz halen Aleviliğin peşinde temel taşlarıyla oynuyoruz. Yazık günah ya. Yazık günah ya. Şunu söylüyorum son olarak. Yapmayın, bizi üzmeyin. Zaten şu ana kadar yaptığınız hatalar sayısını geçti. Biz hepsinin farkındayız. Ölüm de bu işin içinde olsa sözümüzü çekmek, birilerine yalakalık yapmak, birilerine mataraslık yapmak bizim işimiz değil. Biz doğrudan yanayız. Doğru bir tanedir, yalan bin bir tanedir. Yalanla gidenin Allah fırsat vermesin. Bir tane doğruyla yola gidenin Allah işini gücünü rast getirsin. Allah doğrudan yanadır. Kur'an doğrudan yanadır. Doğru bir tanedir. Üzülerek ifade ediyorum. Tabi bazı canlar soruyor, diyor ki dede niye bu kadar şiddetlisin? Ya şiddetli olmayayım, ne yapayım? Gidiyorum, geziyorum, görüyorum. İnanın ki oynanan oyunlar, oynanan filmler, yapılan işler Alevilikle hiçbir alakası olmayan Yani bazıları bunu uyarıyoruz. Uyarmak zorundayız ki hatalar büyümeden küçülsün, bitsin. Büyüdükten sonra başa çıkamazsınız. Onun için benim için hiç fark etmiyor. Ölümde bir, yaşamda bir. Ben doğruyu söylemek zorundayım. Kim ne derse desin. Buradan bunu söylerken saygılar, sevgiler, sizleri selamlıyorum, aşkı niyaz ediyorum. Dünyanın neresinde izlenirse izlensin. Arkadaşlar doğrudan yana olalım. Güzel canlar doğrudan yana olalım. Güzel insanlar doğruyu söyleyelim. Yalanla hiçbir yere varılmaz. Yalan sadece menfaat kollar, nefsine yenik düşen, nefsine yenik düşen, 3 kuruş, 3 kuruşa 5 kuruşa satılanların işidir. Doğru bir tanedir. Acı soğanla yaşar, yarım ekmekle yaşar. Hayat bunu getirir, bunu götürür. Doğrudan yana kimsenin olmayacağını da biz de biliyoruz gerçi ama yine de uyarı yapıyoruz. Doğruyu kimse sevmez. Herkes mataraslı, yalakalı, işte 3-5 kuruşa satılanlara, 3-5 kuruşa dökülenlere yapar. O da yazık, günah. Ne Aleviliğe, ne Sünniliğe, ne Hanifiliğe, ne Çerkezliğe, ne Lazlığa, ne Abazalığa, ne Kürtlüğe, hiçbir dine, hiçbir mezhebe yakışmaz. Dürüst olmak en güzel şeydir. Doğruyu bulmak en güzel bir şeydir. Buradan dünyanın neresinde izlerseniz izleyin. Teşekkür ederim. Saygılarımı, sevgilerimi iletiyorum. Erenler Piri Pir Seyit Rıza Cemevi'nden bu yayın. Ben de öz torunu Pir Seyit Tezel Dede olarak tüm dünyayı uyarmak, insanları uyarmak, doğruları söylemek için belki bu tabii ki dinleyen canlarımız daha güzel fark edecekler her şeyi biliyorum. Ama İslam'ın özüdür Alevilik, İslam'ın gözüdür Alevilik, İslam'ın temel taşıdır Alevilik. Kim ne derse desin biz Aleviyiz, Alevi olacağız. Ey kendini Allah'tan büyük görenler, Aleviliği hiçe sayanlar, Alevinin ekmeği yenmez, Alevinin suyu içilmez, Alevinin yanına gidilmez. Siz Allah mısınız ya? Cenab-ı Allah yaratıyor ya. Cenab-ı Allah renge renk, ırka ırk yaratıyor. Siz kendinizi Allah'ın yerine koyduğunuzu farkında mısın? Emevi ve Muaviye zihniyetleri. Her türlü rengi Cenab-ı Allah yaratıyor. Siz renklere, ırklara karşısınız. Dışlıyorsunuz. Böyle bir şey yok. Allah böyle bir şey de kabul etmez. Efendim yok biz cennetliyiz, yok cennetli, onu Allah bilir. Çok ibadet yapmakla da çok bir cennetlik yoktur. Kimse kimseyi kandırmaz. Önce dürüst olmak lazım. Önce saygılı olmak lazım. Önce paylaşımcı olmak lazım. Önce insan olmak lazım. Her şeyin özünü bilmek lazım önce. Yani öyle koşarak yok cemevine, yok camiye, yok şuraya buraya koşup gidip ibadet yaparak ya ben cennetliyim. Cennet öyle yok yok. Öyle bir cennet kimse yok. Kimse kendini kandırmaz.
Biz her şeyin farkındayız. Cennet cehennem senin özünde. Öyle bir şey yok, öyle bir şey de tanımıyoruz. Efendim burada tüm dinleyen izleyen canlara tekrar teşekkür ediyorum. Burada videomuzu sona erdiriyoruz. Ara ara yine canlı yayınlar yapacağız. Erenler Piri Pir Seyit Rıza torunu Pir Seyit Tezel Dede sizi hepinize aşkı niyaz ediyor. İyi günler diliyor. Ve dilerim ki tüm canlar bizi bu konuşmalarımızı dikkate alacaktır. Tüm eksikleri ve noksanları gidermeye çalışacaklardır. Dünya neresinde olursan olun saygılar, sevgiler, aşkı niyaz ediyorum.